Kameranın, kayıt cihazlarının olmadığı yüzyıllar öncesinde tarihi resmetmiş insanoğlu. Tarih kitaplarında sıkça rastladığımız minyatür sanatı aslında sanat yapmak için değil, tarih yazmak için kullanılmıştır evveliyatta. Osmanlı'da nakış ve tasvir adıyla da anılan minyatür çok ince işlenmiş küçük boyutlarda resimlerle bir olayı anlatma sanatıdır. Peki nasıl yapılır minyatür? Bu incelikli sanat için ince malzemelerinizin ve en az malzemeleriniz kadar ince bir ruhunuzun olması gerekiyor.
Aydinger kullanırız, çizimlerimizi bunun üzerine yaparız ki kopyalardan daha sonraki kendi çizimlerimize kadar. Hamur silgi dediğimiz bir silgi çeşitimiz vardır. Bu ilginç, böyle yumuşak bir silgidir. Çok rahat üzerinde gezdirerek sileriz. 0.3 dediğimiz genelde çok ince kalemlerdir bunlar. Çünkü çizgimizin çok ince olması gerekir.
Tarihte, özellikle de Osmanlı'da minyatür sanatının zorlu koşullarda yapıldığını söylersek yanılmış olmayız. Örneğin savaşları hep savaş anlarında resmetmişlerdir müsavvirler.
Padişahla birlikte sefere çıkılıyor. O seferin gün gün kaydını tutan yazanları var. Yazanların yanında resmedenleri var.
Orta Asya Türk Devletleri ve Selçuklular da minyatürü kullansa da Osmanlı döneminde minyatür bir saray sanatı olarak ortaya çıkmış ve minyatür alanında çok sayıda sanat eseri nesillerimize aktarılmıştır.
Bilinen ilk minyatürlerin M.Ö. 2. yüzyılda Mısır'da yapıldığı bilinmektedir. Çinlilerden Perslere, İranlılara kadar birçok medeniyetin kullandığı minyatürün Türk kültüründeki ilk örnekleri Uygurlardaki mağara resimleridir. Kırmızı rengi çok güzel veren minium adlı bir kurşun oksidin ismini verdiği minyatür, günümüzde tarihe meraklı neslin yaşatmaya çalıştığı bir kültür mirası. Orta Asya Türk Devletleri ve Selçuklular da minyatürü kullansa da Osmanlı döneminde minyatür bir saray sanatı olarak ortaya çıkmış ve minyatür alanında çok sayıda sanat eseri nesillerimize aktarılmıştır.
Sultanın, paşanın, padişahın ya da daha güç sahibi insanların yaptırdığı eserler, kitaplar. Bu kitapların resmedilmesi de kullanılmış.
Altın minyatür sanatının fark yaratan unsurlarından biridir. Kaliteli minyatür eserlerinde gördüğünüz altın renkleri boya değil, bizzat altının kendisidir.
Altın kullandığımız zaman, bakın bu gerçek altındır. Çok yoğun ezilerek sürülebilir hale gelir altın plakaları. Normalde bu şekildeki altını tabağa alarak ve yaklaşık 3 saat süren bir işlemle hiç partikül kalmayacak şekilde ezerek daha sonra bunu sürülebilir altın haline getiriyoruz.
Altın resme sürüldükten sonra mührelerle parlatılır. Selçukluların bilinen en eski mühresi kurt dişidir.
Mühreler akik taşındandır. Bunları sürdüğünüz an altın parlar. Mesela burada ilginç bir mühre var. Bu Orta Asya'dan bulabildim. Hiç bulunmuyor. Kurt dişi. Mühre dediğimiz olay akik taşı başka bir şey de olsa tamamen pürüzsüz olması. Yani altını ve kağıdı çizmeden parlatabilme özelliğinin olması. Kurt bulunmadığı için kurt dişi şu an eski dönemlerde de kullanılan bu.
Minyatürü tam manasıyla öğrenmek 4 yıl gibi bir süreyi alıyor. Eline bir fırça alıp tuvalin karşısına geçip bir ay sonra ressam oldum diyenleri gördüğünüz günümüzde minyatür müsavviri olmanın bu kadar uzun bir süreç alması sanatın inceliğinin göstergesi hiç şüphesiz.
Tamamlanır. İdeali 4 yıl gibi, yani üzerine 2 yılda ihtisas eğitimi alabilirseniz bir hocadan birçok şey sizde oturmuş olur.
Ne ilginçtir ki geleneksel Türk sanatlarının birçoğu unutulmaya yüz tutmuşken minyatür sanatı yeni kuşakların ilgisiyle karşılanıyor. Gülçin Anmaç gelecek adına umutlu.
Kendi kültürünü özümseme, kendi tarihine bakma, biz nereden geldik, ne yapıyoruz diye sorduğunda insanlar zaten bunlara yöneliyorlar. Yani bu bana ait diyor ve herkes kendine ait olan bir uçtan tutuyor. Minyatürün ilgisi var ve çok da yetenekli, güzel çalışanlar da var. Yani ben gelecek adına çok çok umutluyum ki hani bu bütün başlangıcından itibaren en azından 20 yıllık sürecin içinde olduğumu söylersem yani tahmin edemeyeceğiniz kadar çok basılı yayın var.
Günümüzde ise artık minyatür sanatçıları daha özgün. Minyatür eserlerinin boyutları büyüyor, yazarın koskocaman bir kitapta anlattığı bir hikayesini müsavvirler tek bir sayfada resmedebiliyor.
Klasik minyatürleri çalıştırırız. Renklerini, tekniğini öğretiriz. İlk ağaçlardan, doğadan başlarız çalışmalara. Ağaç tasvirleri, doğa, bitki, kaya, dağ, ondan sonra bulut, deniz. Ondan sonra bu yaklaşık bir yıllık bir süreçtir.
Teknolojinin gelişmediği eski tarihlerde minyatür boyaları toprak ve yumurta sarılarıyla desteklenirdi. Şimdi ise yapışkanlığı ve yoğunluğu fazla olan sulu boyalar kullanılıyor.
Sulu boyanın pigment oranı, yani kalitesi, boya kalitesi daha yüksek olan bu taş boya dediğimiz boyalardır. Bunların yapışkanlığı ve yoğunluğu çok daha fazladır. Boyama tekniğimiz bugünün şartlarında bu ama eskiden toprak boyaların ezilmesi ve o boyaların sürülmesiyle yapılan bir sanattı. O toprak boyalar yumurta sarısıyla karıştırılıp o sabitleyici olarak kullanılır ve zemine sürülürdü.
Günümüzde minyatür sanatının örneklerini gerek kütüphanelerde gerekse dijital ortamda bulmanız mümkün. Bir minyatürü incelerken bir hikayeyi an be an gördüğünüzü, o hikayenin tüm detaylarının resmedildiğini unutmamanızı tavsiye ederiz.